Efendim merhaba. Kütahya Belediyesi'ne ait Çamlıca Restoran'dayız. Burası Kütahya'nın yaklaşık on kilometre kuzeyine düşüyor. Kuzey batısına diyebiliriz. Buradan girişi var. Hem kapalı hem açık alanı var. Kapalı alan burası. Güzel, temiz, oksijen bol bir Kütahya manzarasından hem yemek yiyebilir hem burada dinlenebilirsiniz. Açık alan burası. Çocuk oyun sahaları var. Nezih, temiz bir ortam. Hoşça kalın efendim.